İzmir'in Konak ilçesinde kayalık alandan kopan kaya parçası bir apartmanın duvarına düştü. Olayda faciadan dönüldü.
Benim başka işlerim var ya. Teşekkür ederim.
Kayalık alandan kopan kaya parçası yuvarlanarak bir apartmanın duvarına çarptı. Kaya parçasının çarpmasıyla apartmanın birinci katında bulunan dairenin bir odası kullanılamaz hale geldi. Vatandaşların ihbarıyla olay yerine gelen ekipler incelemelerde bulundu. Evde otururken bir anda gürültüyle odaya koşan Atalay Kaplayan gördüğü manzara karşısında şok yaşadı.
Ben içeride oturuyordum. Görmüş olduğunuz manzaradaki duvar çöktü. Kaya. Asansör. Asansörün bulunduğu bölgedeki kaya çöktü. Kaya çökünce de aynı zamanda daireye geldi. Ama kayanın artık kontrol edilmesi mi gerekiyordu, ne yapılması gerekiyordu onu bilmiyorum. Yani ben yakın zamanda taşındım. altı ay falan oldu.